Herkese merhaba arkadaşlar. Ben dahil herkesin çok ama çok merak ettiği bir yere gidiyoruz bugün. Bu Instagram'da, YouTube'da vesaire bütün sosyal medyada kasıp kavuran bir durum. Kamu araçları. Kamu araçlarının nasıl olduğunu, nereden geldiğini, ne kadar olduğunu, araçların durumunu vesaire onların hepsine bakmaya gidiyoruz. Yerimiz Çatalca taraflarında, asfaltın hemen yan tarafı. Oraya gideceğiz. Burada Büyükçekmece'ye gelmeden hemen sağdan çevre yoluna bağlanıyoruz. Buradan dümdüz böyle gidiyoruz. Yani çok karışık bir yolu yok. Kamu araçlarını hep merak ediyordum ben. YouTube'da, Instagram'da vesaire gördükçe böyle hemen gidip alasım geliyordu. Ben de şu an Dominar 400 var. Gerçi bunu da yeni aldım ama şimdi o motorları görünce böyle farklı bir klasman, farklı bir heyecan, farklı bir enerjiyle sürdüğünüz bir motosiklet. O yüzden hani onları böyle insan heves ediyor tabii ister istemez. Ama şu an benim altındaki motordan çok memnunum. Onunla ilgili de bir tanıtım videosu çekeceğim en yakın zamanda. Şimdi gidelim bakalım nasıldır, nedir? Bu sağ tarafta gördüğümüz otopark, kamu araçlarının satıldığı yer. Bu topraklı yoldan gireceğiz. Biraz kaygan buralar, biraz dikkat etmekte fayda var. Bu şekilde devam ediyoruz. Belki burada olmasa bile bir gün GS 1200 alıp, gerçi ehliyetim de yetmiyor buna ama <laughs> bir gün ehliyetimi de motorumu da alacağım ve Avrupa turu, Doğu Anadolu turu, Asya turu, artık yani aklınıza gelebilecek bütün her yerlere gitmeyi düşünüyorum.
Ucuz araç yerine geldik. Şimdi bu bizim motor. Bunu da yakında tanıtımını yapacağım. Ama orada bir sürü motosiklet var. Çeşit çeşit. Peugeot'lar var. NC'ler var. Herkesin merak ettiği o yere geldik. Instagram'da göre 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 bir gün gelme fırsatı bulduk ve geldik. Şeyler güzel ama orası burası dağınık.
Yunusların kullandığı BMW F800'ler var. RS modeli. Burası harabe. Yedek parça olarak kullanılabilecek motosikletler de var. Araçlar da var burada bir sürü. Polislerin kullandığı hafif kazalı. Jandarmanın kullandığı araçlar. Kazalı araçlar. Pick-up bile var. Bu çok ilginç bir şeye benziyor. Bunu hemen inceleyelim. O masraftan kaçmak için herhalde yan tarafı kesmişler. Bunun ne olduğunu, ne işe yaradığını bilen varsa yorumlara yazsın. Ben çok anlayamadım. Uzun bir şey taşıyor herhalde. Önüne kadar gelen fahriyat gibi bir şey. Mini fahriyat. Burada yine bir sürü araba. Bu bizim canımızı okuyan <laughs> arabalardan. Sen de buralara düşer miydin ya? Radar aracı. Neyse burada bir tane araba hareket ediyor. Yani aslında yeni başlayan ehliyetini yeni alanlara bence ideal olabilir. Çünkü ilk acemiliğin atacağı araçlar bunlar olabilir. Ya burada modellerini yazmışlar ama fiyatlarını yazmamışlar. Mesela burada bir tane Ikea var. Ikea diyorum. <laughs> Kia. Evlenme arifesindeyiz de eşimle sürekli Ikea'ya gidiyoruz. O yüzden Ikea demişim ama Kia. Kia güzel model. Rio. Kia Rio. Güzele benziyor. Valla ben bunu beğendim. İçi falan da fena değil. Şöyle içi var. Bir temizlik, bir bakımla bence adam olur gibi. 300 kilometrede. Ondan sonra burada bir tane Golf var. Golf de güzel. 2012 model, 400 bin lira fiyatı demişler. Kazalı değil diye düşünüyorum. Yani birkaç işi var tabii. Buradaki araçların hepsinin bir bakıma, daha doğrusu ağır bakıma ihtiyacı var. Ondan sonra bence adam olur gibi düşünüyorum. Açıkçası hareket eden araçlar da var. Yani tamamen bozuk değil.
Yani burada tip olarak, görüntü olarak en düzgünü bu herhalde. Suzuki. Anahtarı falan üstünde. Şöyle eski Kanuniler de var burada. Yani grenajları falan hep gitmiş bunların. Herhalde eğitim araçları. Düşe kalka düşe kalka devletimizin polisi bunların birazcık canını okumuş. Burada 3 tane Peugeot var. Bu Peugeot'ların soldaki biraz daha düzgün gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi düşmelere bağlı grenajlarında bir sürü kırık dökükler var. Ve daha da önemlisi hiç beklemediğim bir şey. Bu motor satılık değil, burası benim. <laughs> Burada bir tane motobot gibi bir şey gördüm. Bu da güzel. İçi falan da fena değil dediğim gibi. Yani bunların bir bakım sonrasında güzel şeyler olabilir. Buralar zaten hurdalık. Yeni gelen araçlar var şurada. Araçların çoğu çalışıyor. Ama kamu malı olduğu için neredeyse hepsi vitesli. Ama araçlar güzel olanlar var, temiz olanlar var. Ama çoğu vitesli. Bunun motor arızası varmış ama ne olduğunu bilmiyoruz. Biz bu Ikea'yı beğendik. Güzel, içi temiz araç ama vitesli. Bir bakım sonrası güzel olabilir ama bu. Araçları isterseniz nakit olarak alabilirsiniz. İsterseniz kredi kartına taksit yapabiliyorlar. Yani buradan aldıktan sonra bir ekspertiz yapıp muayeneyi yaptırıp notere gidiyoruz. Noterden de satış işlemleri yapılıp yeni plaka alıyoruz. Taksitler de şu şekilde oluyor. İş Bankası'na özel. Aslında alınabilecek motorlar ama işte garip bir şekilde insan güvenemiyor. Bir tane Toyota geliyor mesela şu an. Burada yeni araçlar iniyor mesela. Burada bir tane Renault Clio.
Otomatik yok. Otomatik birkaç tane olsaydı böyle güzel temiz alınabilirdi aslında ama eşim vitesli kullanmada birazcık zorlanıyor. Özellikle İstanbul'daki yokuşlarda ben bile zorlanıyorum. Ben 8 yıllık şoförüm. Bazı yokuşlar var özellikle Mecidiyeköy'de gerçekten inanılmaz. Yani birinci vitesin bile zorlanarak çıktığı yokuşlar var. İnmesi dert, çıkması ayrı dert. Yani otomatik olması daha avantajlı olurdu. Şurada bir tane Ibiza gördüm. O Ibiza'ya da bakalım. Ibiza'da biraz kocaman olduğumuz için bu tarz küçük arabalara sığamıyoruz. Bu vitesli. Burada bir şeyler olmuş ama anlamadım. Aslında güzel araba yani bu. 2013 model. Vallahi araçlar burada patır patır satılıyor arkadaşlar. Yani gözünü yumup alanlar çok var. Çünkü fiyatları çok uygun. Yani bu Ibiza'ya 400 bin lira diyor. 400 bin lira alırsın. 200 bin lira masraf. 200 bin liraya tertemiz bir Ibiza almış olursun. Şunu merak ettim. Bunu bilenler varsa bilmeyenlere söylesinler. Burası böyle. Araç almak isteyenler buyursun gelsinler. Güzel araçlar. Vallahi benim arabam olmasaydı alırdım. Mesela Fluence alırdım bir tane. Ondan sonra şu Kia'ya çok beğendim. Yükseldim yani. Bu Kia alınabilir. Diskleri normal şey, lastikleri falan da fena değil. Güzel yani. Ama vitesli işte. Şu var. Fluence bu otomatik. Fluence de kocaman araba yani balon gibi araba. Hiçbir yere sığmıyor. Şuralar hep plastik zaten. Güzel araba aslında. Çok bir masrafı yok ama yani bu araba büyük bir araba yani eşim kullanamaz bunu. Bu güzel bir araba ama bu da vitesli. Çoğu vitesli yani anlayacağınız. Böyle mesela bir tane daha fiyat geliyor. Araçlar yürür vaziyette ya çoğu. Hani böyle ağır hasarlı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Alınabilir mi? Evet. Ama daha çok motosiklet bakacağım ben. Motosikletlerde F800 GT. Ah, hayalimizdeki motor. Güzel motor. Güzel yakan bir motor.
Yakışıklı da. Yani bunu alıp bir güzel boyayıp tertemiz edilebilir. Bir arızası bir şeysi de yok gibi yani. Güzele benziyor. Bunun fiyatını bir öğrenmem lazım. Kayış falan da iyi yani. Lastikler de çok iyi. Yani parmağım kadar gidiyor yani şöyle. Lastikleri güzel. F800'ler bunlar. Bunlar GS'lerin Enduro tarzları. Şunlar da var. Bunu satın alırken bununla birlikte alıyorlar. O yüzden trafikte derdimiz kalmaz. Vi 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 diye gezeriz ortalıkta. Yani şu BMW'nin böyle detayları benden oluyor ya. Şu mesela çok güzel bir detay yani. Bayılıyorum onlara. Şu mesela F800'lerin tek taraflı olması ayrı bir güzel. Biraz daha kalırsam burada herhalde bir motosiklet daha alıp sırtıma götüreceğim. Durumlar böyle. Merak ettik, geldik, gördük. İçimize sinenler oldu, sinmeyenler oldu. Ama sizin aklınıza yatan bir şeyler varsa gelip buradan bakıp alabilirsiniz. Geldiğimiz yolda şu yukarıdaki yoldan böyle geldik. Şu kum yoldan girip böyle döndük, buraya geldik. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, aşkla kalın. Tekeriniz düz bassın.